Kafam karıştı, allak bullak oldum. Hatta Beşir'in ağzını bile aradım.
Ne dedi?
Bir şey bilmediğini söyledi. Behlül'le Bihter'i düşünmek. Bunun gerçek olabileceği ihtimali bile büyük trajedi. İnanmak mümkün değil. Zaten Behlül'ün böyle bir şey yapacağını düşünmek bile istemem. Düşünemem.
Peki Behlül niye Nihal'e birdenbire ilgi göstermeye başladı sizce? Hiçbir belirtisi yokken aniden nişanlanmaya ikna oldular. Bunu da Firdevs Hanım organize etti. Acelesi neydi sizce? Ya da neyi perdelemek istedi? Bu evliliği geciktirmek lazım Arsen Hanım.
Hay Allah'ım. Böyle bir şeyin gerçek olabileceğini nasıl düşünüyoruz?
Belki yanılıyoruz, yanılıyorum. Bunu anlamak için zamana ihtiyacımız var. Nihal'in gerçekten Behlül'ü tanıması için. Belki kendiliğinden çözülecek bu durum. Belki Behlül daha önceden nişanı bozmak isteyecek. Göreceğiz.
Çok iş olacak yarın. Adamların başından ayrılmamak lazım.
Hiç merak etmeyin.
Adnan Bey geldi, koş. Montunu al.
Yalnız gelmişsin.
İyi geceler.
İyi geceler efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Konuştuk.
Birlikte gelirsiniz diye ümitlenmiştim.
Galiba Bihter de aynı şeyi düşünüyormuş.
Barışalım mı dedi yani? E peki niye baba, niye sen?
Biraz daha zamana ihtiyacımız var Nihal. Ben birkaç gün düşünmek istiyorum. Yarın sabah çiftliğe gideceğim. Şöyle uzaklaşıp sağlıklı düşünmem lazım.
Baba!
Hoş geldiniz.
Babacığım.
Lütfen Nihal.
Nihal.
İyi geceler.
İnat ediyor. Bihter barışmak istemiş. Yarın çiftliğe gideceğim diyor.
Biz de yalnız bırakmayalım.
Yalnız kalmak için gidiyor. Hem benim dünya kadar işim var burada. Bu hafta sonu evin işini bitireceğim. Hiç dağıtmayalım kafasını, bırakalım düşünsün istediği kadar.
İyi tamam.
Nereye?
Çalışacağım biraz.
Bu saatte.
Hiç uykum yok.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu gece yalnız kalmak istemiyorum.
Düşünelim Bihter. İkimizin de ihtiyacı var buna. Görüşürüz.
Alo.
Uyandırdın mı?
Yo, televizyon izliyordum.
İyi misin?
Bilmem galiba.
Bu gece babamla birlikte eve dönersin diye heveslenmiştim. Gelmeyince çok üzüldüm.
Yalnız dönmek babanın kararıydı.
Sen barışmak istemişsin. Niye inat ediyor anlamıyorum ben.
Cezalandırıyor.
Yarın çiftliğe kaçıyor.
Çiftliğe mi gidiyor?
Aa, bilmiyor muydun?
Ben iş için şehir dışında olacağını biliyordum.
Ha, belki de
Gerçekten düşünecekse yalnız kalmak istemesi normal.
görüşelim ama seninle, yalnız kalma.
Yarın bir yere gel istersen bana.
Yarın olmaz. Evde çok işim var. Eşyalar değişiyor ya. Sen gel istersen. Babam da yok.
Yok neyse, görüşürüz nasılsa.
Tamam. Hadi çok öptüm. Üzme kendini.
Üzmüyorum.
İyi geceler.
Sana da canım.
Pot kırdım. Babam ona çiftliğe gideceğini söylememiş.
Niye eve gel diyorsun? Amcam gitmez belki çiftliğe. Emrivaki olur ona.
Ya zaten gelmem dedi, beni çağırdı.
Sakın gitme.
Neden?
Problemi seninle değil ki, ne konuşacak seninle? Karışma sen.
E göz göre göre bitsin mi yani?
Hayır, bitsin demiyorum. Bırak kendileri halletsinler diyorum. Lütfen gitme.
İkimiz de düşünmemeye çalışalım. Yoksa dön dön sabahı sabah edeceğim yine. Sabah erken gitmeyin. Ormanda yürüyelim biraz.
Olur. İyi geceler.
İyi geceler.
Ah! Ah! Korkuttun beni.
Özür dilerim. Sizinle yalnız konuşmak istedim. Arsen Hanım'a söylediklerinizi duydum. Ben de bu evliliğin ertelenmesi gerektiğini düşünüyorum.